Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah. I am fine. Arkadaşlar bugün de biliyorsunuz kış işimiz hala devam ediyor. Kavgalar, mavgalar, bilmem neler, itirazlar, problemler, ne bileyim bir şeyler bir şeyler grup takıp duruyorlar. Şimdi arkadaşlar bugün de kaç zamandır böyle ufak tefek hazırlık yaptık. Böyle üniformamı giyindim falan. Gideceğim böyle bebeğin önüne, içine. Dalston'un tam göbeğinde güzel böyle bir şey açmışlar. Nedir? Baklava dükkanı, kıymalı pide, ne bileyim lahmacun falan. Tabii konuşacağız, imalata gireceğiz, önündeki örneklerini falan göstereceğiz, yiyeceğiz, yedireceğiz falan. Böyle geriye yaslanında Dalston'un göbeğinde size böyle harbi Antepli bir abimizin baklava dükkanını göstereceğim. Geriye yaslanın da ağzınıza zehir atmayacağım, tatlı atacağım, tatlı canım. Bebeğim, bebeğim sen neredeydin? Niye geç açtın bu dükkanı? Biz bağlamasız koymuşsun. Ağzını yiyeyim senin Antepli. Ya sen böyle hafiften size böyle bir göstereyim. Hafiften kuşu da göstereceğim size. Ya sen balamız burada. Ya sen mi? Tabii biraz bakacağız öyle ne yapmış, ne ediyor bu Antepli ağzını yediğimin tatlıcı ağabeyisi. Bay bay. Görüşürüz dostum. Evet böyle giyindik kendimize göre böyle. Kafamıza göre yansın mı? Yansın mı? Tatlı yiyin de tatlı konuşun. Bu acı konuşmaktan bu pislikler el çekin. Bebek baklavaya kurşun kurşun gel lan düdük. How much I love you. I'm gonna get you nice Turkish baklava. Bebeğim. Dalston'dayım. I am waiting for you my darling sweetheart. Sen mi? Ya sen mi Allah bebek baklava? Hayvan bebek baklava. Arkadaşlar bebek baklavanın önündeyiz. Cansel mi? Öyle size şeker gibi tatlılarımızı göstereceğim yine. Aa, ağzım sulandı yine. Aa, nice tatlı yine.
Allah'ına kurban ustam benim.
Teşekkür ederim.
Siz mi pişiriyorsunuz pideleri, lahmacunları?
Evet, ben pişiriyorum.
Canım benim, ismin ne abicim benim?
İsmim Kadir.
Kadir abi, kaç yıldır bu dükkan var burada?
Vallahi burası bir yıl önce açılmış ama ben otuz senedir bu memleketteyim.
Çok güzel. Baklavalar içeride yapılıyor.
Evet, baklavaların hepsi.
Ağzını yerim senin ustam, eline sağlık şimdiden.
Yani hani ben otuz yıldır bu memleketteyim. Daha hayatımda böyle bir tatlı görmedim.
Allah'ına kurban.
Gerçekten mükemmel yapıyor.
Allah.
İnsanların denemesini isterim.
Cane cane ya meydane, denemesi bedava. Antep'ten gelmişik. Londra'nın göbeğinde Dalston'da dükkanın kralını açmışık. Cane cane.
Odunlu fırındır.
Ustam şimdi geleceğim. Fırınını çektim, bu güzel fırınını, canını yerim. Efendim oturma yerimiz var, görüyorsunuz.
Senin de yapar.
Çok iddialıyız. Lahmacun, pide. Tamam mı? Neydi bu tasın içerisindekiler? Pişirirsin.
Tandır.
He?
Tandır.
Tandır, tandır kebap. Tamam mı kardeşim? Buyurun.
Lahmacun, pide.
Yani oturabilirsiniz ailenize rahatlıkla geleceğiniz bir yer efendim. Dalston'dayız. Abi başka şubemiz var mı?
Başka şubemiz şu anlık yok.
Çok güzel. Allah işinizi rast gelsin.
Zaten buraya yetiştiremiyor. Başka şubeye nasıl yetiştirsin?
Gözüm benim. Bebeğim benim. Ağzını yiyeyim. Dostuna beklerim. Tatlının kralı burada. Ağzına tatlı al, tatlı, acı konuşma ulan. Dalston'un göbeğindeyiz arkadaşlar. Sorry for my language. Bebek ee, baklavadan size selamlar, saygılar. Koşun koşun gelin ulan düdükler. Ulan düdükler ben mi çağıracağım? Yerseniz bir daha Dalston'dan el çekmeyeceğiz yavrum. Efendim Dalston'dayız. Bir daha dönüyorum, bir daha dönüyorum, bir daha dönüyorum. Bebek tatlılarımızı gösteriyorum. Cane, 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 this is the bloody meydane. Çok güzel resim var. Bebeğim benim, çiçeğim benim. Tatlı böceğim benim. Evet, buradayız arkadaşlar. Başka şubemiz yok. Cansel mi? Çok kolay bir zamanda sağ olsunlar bana müsaade ettiler. Böyle canla başla inandığım, güvendiğim bütün firmaların tanıtımını yapıyorum. İyi misin canım ustam? Eline koluna sağlık. Canını yiyeyim usta. İsmin ne senin ustam benim?
Sağ olasın. Benim ismim Ahmet.
Cim, canını severim. Eline koluna sağlık. Antepli ustam benim.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Seni kim gönderdi bu Londra'ya ya?
Beni buraya şey gönderdi. Hacı Usta gönderdi beni buraya. El verdi bana.
Hacı Usta Antep'ten.
Ha, Antep'te Hacı Usta gönderdi beni.
Canını yerim. Nasıl? O ustamdan eminim yani. E, bütün tiyoları almış gelmişsin ki böyle bebeğin.
El verdi bana el.
Dostunun göbeğinde, tamam mı? Bebek baklavanın kralını açmışsın. Hayırlı işler diliyorum. Ahmet abi.
Efendim.
Çoğunluk müşterimiz Türk müdür?
Bizim her çeşit müşterimiz var.
He. Yani tabii tatlı bu.
Her çeşit bizim müşterimiz var.
Turkish Delight.
İngiliz, Türk, Arap hepsi geliyor buraya. Avrupalı.
Arkadaşlar gerçekten baklava deyince ben uçarak geldim. Çünkü bizim kültürümüz gerçekten yani gerçek bir yiyeceğimiz, sevdiğimiz bir şey.
Gerçekten öyle. Gerçek. Yani buranın pot- potansiyeli bayağı yüksek.
Evet. Hem de dostluğunun göbeğinde canım.
Evet, evet.
Turkish, Kurdish. Her taraf maşallah gelip ağzının tadını evet alıyorlar arkadaşlar.
Gerçekten.
Zenciler çok seviyormuş. Oradan bir ablam söyledi. Zenciler çok seviyormuşlar.
İngilizler bile tatlıya ağırlık verdi.
Evet.
Yani ben bile şaşırıyorum.
Evet. Tatlılar çıkıyor efendim. Elhamdülillah pişiyorlar. Biz de buradan böyle bir dostluğunun bir göbeğine bir çıkalım da böyle dükkanımızdan dışarı doğru. Bebeğim benim, bebeğim benim, güzel çiçeğim, güzel böceğim. Arkadaşlar Dalston'un tam göbeğindeyiz. Tamam mı? Dalston Junction biraz ilerisi. Hemen dönüyorum. Bu taraf Shakewell Lane. Tatlılarımızı görebilirsiniz efendim. Dükkanımızı böyle. Seni ben bebeğim, senin ağzını yiyeyim. Dalston'un göbeğindeyiz. Yeah, man! This is my people diyen sen my friend. Kalenin kralı burada. Dur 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 dur. Bebeğim baklava, bebeğim baklava. Johnny, Johnny, Johnny. Very nice sweet Turkish shop. Ağzını yediğimin bebeği. Arkadaşlar bebek baklavanın önündeyiz. Cane, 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 canlı iki yüz kırk üç. Aa! Aa! Duracaklar, burası bebek baklava. Yürü. Seni ben çok severim. Ölürcesine. Arkadaşlar her yerden bir kazma çıkıyor. Biri kıskanıyor, biri şaşırtıyor, biri de işte bilmem. Selay, Canet, aa, don't touch my camera.
Çekme, çekme. Tamam, tamam.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Gitme, gitme.
Welcome, welcome, welcome. Şey, şimdi başlıyorsun abi. Bir dakika, giriyoruz.
Hayırlı işler, saygılar, sevgiler.
Merhaba.
Bebeğim, sana ömrümü verdim bebeğim.
Sana ömrümü verdim bebeğim. Seni senden çok sevdim.
Hadi sür, hadi sür, hadi sür.
Hayırlı günler abi.
Hüseyin bana dön şimdi. Hüseyin gitti. Hüseyin. Böylece bu bölümün de sonuna geldik. Şimdi tatlı koyacağız. Tatlıyı da yiyeceğiz. Bitti arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dostlarına selamlar, saygılar, sevgiler. Tamamı siz. Bebek Baklava, Dalston Junction'ın tam dibindeyiz. Başka şubemiz yok. Tamam mı? Hepinizi bekleriz. Koşun koşun gelin. Buradayız. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz tatlıları. Bebeğim, baklava. Kendinize iyi bakın. Şimdi arkadaşlar. Bebek baklava. Kendine çok iyi bak kardeşim. Buradayız. Buyurun. Ömrümü verdim. Hüseyin, şimdi tatlımı alıyorum.
Evet, Dalston'dan da böyle bir görüntüler efendim. Bebek baklavanın önündeyiz. Şimdi tatlılarımızı indireceğiz efendim. Hello officer. Sorry?
What happened is one girl coming this way
No, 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 there is no problem.
Yeah.
is uh, upset because him doing like that.
Right, okay.
No, any problem, any complaint, anybody complain
It's only this one. No more.
Yeah, yeah, man. Don't worry about it.
about me?
Yeah, don't worry.
No, no, you relax.
I am Turkish T V man, if anybody complain. I am doing TikTok and the YouTube.
You know?
Sick.
Yeah, yeah.
This company is advertisement. I love you, officer. I respect you.
Take care, man. Take care.
Do you want? Wait, wait.
Thank you.
No, no, we can't.
Nice Turkish uh, baklava.
One minute, one minute.
No, we have to go. We're on our way to something.
I love you. Go catch another one. Don't waste your time. Take care. Take care, brother. I love you. I respect you. Bak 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 reklama bak. Yeah man, yeah man. Very nice Turkish sweet, you know, Turkish delight, original, marginal, biologic, ecologic, economic. Original e, bebek baklavadayız.
Antep,
Söyle ablacığım, içinde ne var? Bir göster bana.
evet, içindekiler orijinal Antep fıstığı var.
Göster. Ne olur videoya göster. Yeah man. Antep'ten geliyor değil mi sen ablam?
Evet, orijinal Antep fıstığı, İran fıstığı değil yani.
Çok güzel. Evet. He, anladım.
Orijinal tadını alabilirler zaten, yiyince anlarlar.
Abla kapat şimdi. Hemen müşterilerimize, dışarıdan geçenlere e, vereceğim abla.
Çıtır çıtır.
He tamam. Çıtır çıtır görüyorsunuz bebek baklavanın tatlısını.
Can sen mi anne diye de bağırır gelen. Tatlının kralı buradadır. Şimdi ilk önce biz yememiz lazım. Can sen mi? İlk önce bizim yememiz lazım.
Sen gel. Sen gel. Gel sen. Sandalye çek.
Hmm, ne güzel bebek baklava. Bismillahirrahmanirrahim.
Yes! Yes! I love you. I love you. Yeah man! We are looking another, another chance people. You understand? Ah! Brother again!
Oh, okay, okay.
Come on!
Okay.
I'm gonna fight with you.
Okay, okay, okay.
Come on! No!
Next try, next try.
Look, look at me. Look at me. Sister, brother, test, test.
Evet. Şu an baklava yeleğini hediye ediyor Gündüz abimiz.
Okay.
Hadi güle güle.
Ah!
Sen çek şimdi giyinirim hadi. Abi teşekkür ederim. Çok mutluyum. Beni iş mutlu eder abi. Sağ olsun.
Güle güle giyinin, hayırlı işler olsun.
Elinize sağlık. Allah Kur'an kitap çok güzel oldu. Abla bay bay. Hayırlı işler. Ablamı çek. Ablamı çek. I love you abla. Take care.
Me too, bye.
Ah. Sonun bir oldu bebeğin önünde. Aldı. <laughs> Gitti gidik. Bay bay bebeğin önüne. Kendinize iyi bakın.
Chelsea. Sen gel. Hadi baba. Hadi gel baba.
Arkadaşlar kapatıyorum. Bay bay.
Hayır ya, polis geldi seni ampulü.
Gelsinler ulan, ne güzel oldu film. Her film polis olacak. Teyzeler bu bir bizi çağırmayın ama.
Görmedin mi, polisler geldi iki tane
Her
Kız
araba.
tarafta attı beni.
polisti.
Ya ondan sonra polis geldi beni götürmeye.
Sonradan geldi iki tane.
Nereye?
Bir sürü polis baklava önüne.
Nereye götürecekler?
Ya dedi biri de onlar haber verdi, bir tane deli var.
Hani baklava nerede?
Onlar da tatlı verdiler. Polislerden bir klip yaptım. Beş altı klip yaptım. Her biri polis sana.
Allah! Yediler mi? Yediler mi? <laughs> Baklava yediler mi?
Vay! Neler oldu? Neler oldu neler.
Helal olsun.
Amına koydum.
Bilmem ne anladınız. Tabii bu this is starting. Daha kilosunu sormadık baklavanın. Daha yani sorulacak, öğrenilecek çok şey var. Filmler hep böyle polistir. Aynası, aynasız polisler herhalde olmayacak, şansım çok korkunç açıldı. İnan. Devamını bekleyeceksiniz yani sen devamını azıcık daha geri yaslanın bekleyin.